Sevgili anne babalar, kıymetli gençler. Okulumuz hakkında sizleri kısaca bilgilendirmek istiyoruz. Ben okul müdürü Ali Kalli. Kilis Lisesi bin dokuz yüz elli sekiz yılında eğitim öğretime başlamış köklü bir eğitim kurumudur. İlimizin ilk lisesi olması hasebiyle ona ilin adı verilmiş ve Kilis Lisesi olarak eğitim öğretime başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında şu an arkamızda bulunan bu binaya taşınmış ve o günden bu yana aynı binada eğitim öğretimini devam ettirmektedir. iki bin altı yılında okulumuz Kilis Anadolu Lisesi adını almış. iki bin on altı yılında darbe sonucunda on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi ile üç yıl eğitim öğretime devam etmiş ve iki bin on dokuz yılında tekrar eski adı Kilis Anadolu Lisesi'ni alarak tekrar bugün Kilis Lisesi olarak, Kilis Anadolu Lisesi olarak eğitim öğretime devam etmektedir. Okulumuz on bin metrekarelik yaklaşık on dönümlük bir arazi üzerinde iki ana binadan oluşan, birisi derslik binası, diğeri ise bu gördüğünüz binanın hemen arkasında spor salonundan oluşmaktadır. yirmi iki dersliğimiz, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarları, bilgisayar laboratuvarı, Z kütüphanesi gibi birçok öğrencilerimizin eğitim öğretim hayatında onların eğitim öğretimini daha kaliteli yapabilmeleri için çeşitli eğitim alanları mevcuttur. Bahçemiz, tabi burada göremiyorsunuz ama güzel bir bahçesi, peyzajı tamamlanmış güzel bir bahçeye sahiptir. iki bin on dokuz yılından bu yana yine Kilis Lisesi ilimizdeki tek sınavlı Anadolu Lisesi olarak öğrencilerini seçerek almaktadır. Seçilen bu öğrencileri seçkin bir öğretmen kadrosuyla, yine seçilerek gelen, belirlenen öğretmen kadrosuyla onları eğitmeye çalışıyoruz. Güzel bir öğretmen kadromuz var. Sizleri hedefine ulaştıracak, sizleri ideallerinize, istediğiniz üniversitelere yönlendirecek eğitim kadrosu bu okulda mevcut. Geleceğin gençlerini yetiştirmek isteyen Kilis Lisesi, geleceğin okulu olmak için kendine bir vizyon çizmiştir. Siz kıymetli gençleri okulumuza davet ediyoruz. Siz de bu başarının, bu kalitenin bir parçası olmak istiyorsanız altmış bir yıldır mezunlarını veren, altmış bir yıldır Türkiye'nin dört bir tarafına öğrenci yetiştiren, seçkin üniversitelerde öğrencilerini okutan, sayısız akademik, sosyal, kültürel başarılara imza atmış Kilis Lisesi'nin bir parçası olmak istiyorsanız hepinizi buraya davet ediyoruz.
Merhaba sevgili velilerimiz ve geleceğimizin teminatı değerli öğrencilerimiz. Bugün size Kilisesi'ni tanıtacak bir kısa bir video çekmeye özen gösterdik sevgili arkadaşlar.
Kilis Lisesi akademik başarı kadar sosyal, kültürel faaliyetlere de büyük önem vermektedir. Her dönem yapmış olduğumuz kitap sınavları ve öğrencilerimizi okumaya yönlendirecek kütüphanemizde yapmış olduğumuz, hem okul kütüphanemizde hem il kütüphanemizde yapmış olduğumuz dersler, Şairler Derneği'ne düzenlediğimiz gezilerle yapmış olduğumuz edebiyat dersleri, her yıl düzenlenen bahar şenlikleri, bahar şenliklerinde yapmış olduğumuz TÜBİTAK bilim şölenleri ve daha sayamadığımız nice sosyal faaliyetler sizi Kilis Lisesi'nde beklemekte arkadaşlar. Şimdi biraz daha açacak olursak altmış üç yıllık kültürümüze, geçmişimize yakışacak her yıl düzenlemiş olduğumuz mezuniyet törenleri sevgili arkadaşlar bunlardan bazıları. Kilis Liseli olmak onurdur. Siz de Kilis Lisesi ailesine katılmak için acele edin sevgili arkadaşlar. Hepinizle birlikte kocaman bir aile olacağımıza canı yürekten inanıyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Merhabalar, ben Kilis Anadolu Lisesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmeni Abdülkadir Las. Size okulumuzun sportif geçmişinden ve başarılarından biraz bahsedeceğim. Erkeklerde ve bayanlarda olmak üzere farklı farklı branşlarda, birçok branşta başarılar elde ettik. Bunlar takım sporları olarak futbol, basketbol, voleybol, bireysel sporlar olarak ise düşünürsek masa tenisi, halter gibi birçok branşta katılım sağlayıp bunlarda dereceler elde ettik. Bunların haricinde doğa yürüyüşü adı altında trekking ve bunun haricinde bocce gibi bazı sporlarda da yine uğraşlar verdik. Bizler öğrencilerimizin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda ve mevcut şartları en iyi şekilde kullanarak her öğrencimizi bir branşta lisanslı sporcu olarak yetiştirmeye çalıştık. Ve bu şekilde de öğrencilerimizin azmiyle de bunları en iyi şekilde başaracağımıza inanıyoruz.